Duruşma ve karar işlemleri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, tebligat posta işlemleri, posta masraf işlemleri ve ölçme değerlendirme soruları. Tebligat, posta ve posta masraf işlemleri, tebligat posta işlemleri. Tebliğ olunacak her nevi evrak, biri dosyasına konulmak ve diğeri tebliğ edilecek kişilere verilmek üzere yeterli sayıdaki nüshadan oluşur. Bu nüshalarda, iş sahibi veya vekilinin imzası bulunur. Resen yapılan tebligata ait evrak, tebliği çıkaran mercinin yetkili memuru tarafından imzalanır. Tebliğ olunmak üzere yetkili mercilere verilecek evrakın her nüshasına bu mercilerce, verildiği tarih yazılır ve istenirse makbuz verilir. Telgrafla tebligat, normal veya acele işaretli olmak üzere iki tür olarak kabul edilir. Telgraf otomasyon sistemi üzerinden alınacak listenin bir örneği çıkaran merciye verilir. Tebligat çıkarmaya yetkili mercilerce usulüne uygun olarak düzenlenen tebliğ evrakı, uygun olarak tanzim edilen tevdi listesi ile birlikte PTT işyerlerine tevdi edilir. Tebliğ evrakının tetkiki. PTT işletmesi, tebliğ evrakının tebliğ mazbatası haricinde kalan kısımlarının tebliği çıkaran merci tarafından tamamen doldurulup doldurulmadığını, posta pullarının tarifeye göre yapıştırılıp yapıştırılmadığını, evrakı tevdi edenin huzurunda tetkik eder, usulüne uygun olmayan evrak, sebebi tevdi listesinde yazılarak iade edilir. Tebliğ evrakının kabulü. Tebliğ evrakı, barkod numaraları vasıtasıyla kayıtlı posta otomasyon sistemine kaydedilir, sistem üzerinden kabul listesi düzenlenir, kabul listesinin bir örneği çıkaran merciye verilir, kabul edilen tebliğ evrakı, sistem üzerinden takip edilir, tebliğ evrakının teslimi ile mazbatalarının çıkış merciine iade işlemleri bu yönetmelik hükümleri kapsamında yapılır. PTT işletmesine tevdi edilen tebliğ evrakı, mücbir haller dışında kaybolursa, Posta Kanunu'nun taahhütlü maddelere müteallik hükümlerine göre tazmin edilir, şu kadar ki verilecek tazminat, tebliğ evrakının yeniden tanzim ve tebliği için gerekli masrafların miktarından fazla olamaz. Tebliğ evrakı, postaya değerli olarak verilirse, kaybı halinde tazminat, posta kanununun değerli maddeler hakkındaki hükümleri mucibince ödenir, telgraf servisinde kaybı veya gecikme olursa telgraf ve telefon kanunu hükümleri tatbik olunur. Tevdi listesi. Usulüne uygun tanzim edilip pulları yapıştırılmış olan tebligat evrakı, tebligatı çıkaran merci tarafından aşağıdaki tevdi listesi ile birlikte PTT işletmesine tevdi edilir, telgrafların tevdiinde PTT'den ayrıca makbuz alınır.
PTT işletmesi tarafından tebliğ evrakının tebliğ mazbatası haricinde kalan kısımlarının, tebligatı çıkaran merci tarafından tamamen doldurulup doldurulmadığı, posta pullarının tarifeye göre yapıştırılıp yapıştırılmadığı ve telgrafların örneğine göre yazılıp yazılmadığı, evrakı tevdi edenin huzurunda kontrol edilir. Usulüne uygun olarak hazırlanmayan evrak, sebebi tevdi listesine yazılarak iade edilir. Usulüne uygun olan tebliğ evrakına ait tevdi listesi, PTT'ye ait tarih damgası ile damgalanıp imzalanarak bir nüshası ilgili merci verilirken bir nüshası PTT'de kalır. Bu resimde, Konya 2. İcra Müdürlüğü'ne ait zarfların tevdi listesini görüyorsunuz. Tebligat defteri. Her PTT merkezinde, kendi mıntıkasında tebliğ edilmek üzere gönderilen tebliğ evrakını ve telgrafları kaydetmek için bir tebligat defteri tutulur. Tebliğ evrakını ve telgrafları tevzi edecek PTT tebliğ memurları evrakı alırken tebligat defterini imzalarlar. Tebliğ memurunun yapacağı muameleler. Tebliğ memuru tebligatı bu tüzük hükümleri dairesinde yaparak tebliğ mazbatasını ve evrakı aldığı merkeze iade eder. Bu PTT merkezi, tebliğ memuru tarafından yapılan muameleyi tetkik ettikten sonra evrakı tarih damgası ile damgalayıp tebligat defterine kaydederek çıkaran merci veya bu merci teslim edilmek üzere ilgili PTT merkezine gönderir. Bu resimde, bir tebligat defteri örneği görüyorsunuz. Posta masraf işlemleri. PTT'nin tebligat kanununa göre yapacağı işlemlerden dolayı alacağı ücretler, işletme tarafından ayrı bir tarife ile tespit edilir. PTT ücretlerini tebliğin yapılmasını isteyen peşin olarak öder. Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü, 7201 sayılı kanuna göre yapacağı işlerden dolayı alacağı ücretler, bu işletme tarafından ayrı bir tarife ile tespit ve tayin edilir. Tebligatın kanunun uygulanmasına dair yönetmelik gereğince memur vasıtasıyla yaptırılacak tebliğlerde, tebliğ yapana verilecek zorunlu masrafların miktarı, tebliğ yapılacak şahsın bulunduğu yerin uzaklığına göre, her mali yıl başında, il idare kurullarınca merkez ilçe ve bağlı ilçeler için ayrı ayrı tespit olunur. Ücret ve masrafların peşin ödenmesi. Tebligatın yapılmasını isteyen aksine bir hüküm bulunmadıkça 6. madde gereğince hazırlanan tarifede belirtilen ücreti veya 7. madde gereğince verilecek zorunlu masrafları peşin olarak öder, tebligat masrafları kesin olarak belirlenemez ise avans olarak alınır ve daha sonra mahsubu yapılarak bakiyesi iade edilir.
Tebliği çıkaracak merci tarafından belirlenen süre içinde gerekli masrafın verilmemesi halinde talepten vazgeçilmiş sayılır, haklı sebeplerden bu süreye uyulmaması halinde yeni bir süre verilir. Adli yardımdan faydalananların, birinci fıkra gereğince vermeleri gereken ücret veya masraflar, ileride haksız çıkacak taraftan alınmak üzere ilgili mercilerce ödenir. Yabancı elçilik ve konsolosluklardan gönderilen evraka ait ücret veya masrafın bu elçilik veya konsolosluklardan talep edilebilmesi, anlaşma hükümlerine ve mütekabiliyet esaslarına tabidir. Yabancı ülkelerde yapılacak tebligat ücretleri, 39. madde gereğince yayımlanacak tebliğ esaslarına göre tebliği çıkaran merci tarafından alınır. Tebliğ evrakının kaybı halinde masraflar. PTT işletmesine tevdi edilen tebliğ evrakının mücbir haller dışında kaybedilmesi halinde masraflar, 2 Mart 1950 tarihli ve 5584 sayılı Posta Kanunu'nun taahhütlü maddeler hakkındaki hükümleri gereğince karşılanır. Masraf miktarı, tebliğ evrakının tanzim ve tebliği için gerekli masraf miktarından fazla olamaz. Tebliğ evrakı, postaya değerli olarak verilirse, kaybı halinde tazminat, posta kanununun değerli maddeler hakkındaki hükümleri gereğince ödenir. Tebliğ evrakının telgraf servisinde kayıp veya gecikmeye uğraması halinde birinci fıkra hükümleri uygulanır. Uçak, telgraf ve diğer seri veya özel vasıtalarla tebligat. Tebligat, uçakla veya postada kullanılan diğer seri ve özel vasıtalarla veya muhtelif işaretli telgraflarla da yaptırılabilir. Tebliğin bu vasıtalardan hangisiyle yapılacağı ilgilinin talebi üzerine veya resen, mahkeme başkanı, hakim veya tebliği yaptıracak diğer merciler tarafından kararlaştırılır. Talepte bulunan müracaatını yazılı olarak yapmamışsa talep, ilgili evrak üzerine yazılarak kendisine imzalattırılır. İlgilinin talebi veya resen görülen lüzum üzerine birinci fıkrada yazılı vasıtalardan biriyle tebligat yapılabilmesi için, tebligatı çıkaran merci tarafından sebebinin evrak üzerinde gösterilmesi gerekir. Tebligatlar, elektronik yolla yapılabilir, zorunlu bir sebeple yapılamaması halinde bu yönetmelikte belirtilen usullerle tebligat yapılır, elektronik yolla tebligata ilişkin usul ve esaslar buna ilişkin yönetmelikle düzenlenir. Tebliğ vaktinde yapılmaz veya tebliğ mazbatası belirlenen zamanda gelmezse tebligatı çıkaran merci durumu mahalli PTT merkezine bildirir. Mahalli PTT merkezi, şikayet konusu olan evrakın ne işlem gördüğünü inceler ve gerekirse varış merkezinden araştırır ve takip eder.
Yapılan araştırma ve takip sonucu, mahalli PTT merkezi ve gerektiğinde Posta ve Telgraf Teşkilatı Genel Müdürlüğü tarafından mümkün olduğu kadar kısa bir zaman içinde tebligatı çıkaran merci bildirilir. Ölçme değerlendirme soruları. Aşağıdakilerden hangisi tebligatı çıkaran merci tarafından tebliğ evrakına ait bilgileri sıralanarak PTT'ye gönderildiği evraktır? A. Tebliğ mazbatası, B. Tebligat, C. Davetiye, D. Tebliğ, E. Tevdi listesi. Doğru cevap, E. Tevdi listesi. Her PTT merkezinde, kendi mıntıkasında tebliğ edilmek üzere gönderilen tebliğ evrakını ve telgrafları kaydetmek için tutulan evrak aşağıdakilerden hangisidir? A. Tebligat defteri, B. Tevdi listesi, C. Tebliğ evrakı, D. Tebliğ, E. Tebliğ mazbatası. Doğru cevap, A. Tebligat defteri. Resen yapılan tebligata ait evrak aşağıdakilerden hangisi tarafından imzalanır? A. PTT memuru, B. Tebliği çıkaran merciğin yetkili memuru, C. Katip, D. Tetkik memuru, E. Vezne memuru. Doğru cevap, B. Tebliği çıkaran merciğin yetkili memuru. Tebliğ vaktinde yapılmaz veya tebliğ mazbatası belirlenen zamanda gelmezse tebligatı çıkaran merciğin durumu aşağıdakilerden hangisine bildirmesi gerekir? A. Memur, B. PTT memuru, C. Mahalli PTT merkezine, D. Amirine, E. Vezne memuru. Doğru cevap, C. Mahalli PTT merkezine. UYAP ekranından tebligat posta işlemlerini yapmak için hangi menüden giriş yapılması gerekir? A. Tebligat posta masrafları, B. Tebligat posta işlemleri, C. Tebligat tebligat arama, D. Tebligat tebligat posta tevdi, E. Tebligat tebligat sorgulama. Doğru cevap, D. Tebligat tebligat posta tevdi. Tebliğ evrakı, postaya değerli olarak verilirse, kaybı halinde, tazminat, posta kanununun değerli maddeler hakkındaki hükümleri gereğince ödenir. Tebliğ olunmak üzere yetkili mercilere verilecek evrakın her nüshasına bu mercilerce verildiği tarih yazılır ve istenirse, makbuz verilir. Telgrafla tebligat, normal veya acele, işaretli olmak üzere iki tür olarak kabul edilir. PTT ücretlerini tebliğin yapılmasını isteyen, peşin olarak öder. Usulüne uygun olan tebliğ evrakına ait tevdi listesi, PTT'ye ait tarih damgası ile damgalanıp imzalanarak bir nüshası ilgili merci verilirken bir nüshası, PTT'de kalır. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.